Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PK XD'de video çekiyoruz. İlk önce gerçek hayat hikayesi diyebiliriz. Ama öyle de değil. <laughs> Tabii ki de takipçilerimiz az biliyorsunuz ama PK XD'yi bilmiyorlardır kesin. Aslında PK XD deniyor ama şimdi videoyu başlatıyoruz.
Evet.
Ve başlattım. Ay çok yoruldum.
Ay çok yoruldum.
Ben de çok yoruldum. Hadi biz bir kıyafetlerimizi giyelim.
Asya çok yoruldum ya.
Hadi birazdan uyuyacağız zaten.
Bak
Ben de petimi uyutayım.
ben uyuttum bile.
Dur ben uyutacağım. Heh, uyuttum, gel hadi. Yarın işimiz var zaten.
Evet.
Ay yanlışlıkla bu yatakta yattım. Bu bizim Alp'in yatağıydı.
Ay ben yaptım. Ya. Hadi Asya değiştirelim.
Gel üstümüzü değiştirelim. Zaten sonra dönüşeceğiz. Ben unicorn'a <laughs> sen ise bilmem.
Ne?
Neyse sen de tavşan dönüşeceksin işimizi yapınca. Heh, şimdi gitmemiz lazım bizim.
Dur ben bir şu ayakkabılarımı giyindim. Heh, giyindim ben.
Tamam.
Asya niye senin petin açık?
Kapatacağım birazdan. Yani evde tutacağım. Ben de yuttum. Tabii ya, akşam bizim şeyimiz vardı. Okulumuz. Hadi gel gidelim.
Evet.
Ama koşmamız lazım. Çok geç kaldık.
Evet.
Birazdan zaten görevlerimiz olacak.
Taksiye binemeyiz değil mi?
Evet.
Çünkü taksiler yorucu zaten yani bilmiyorum.
Hı hı.
Ay benim ayağım kum biraz kum girdi. Ne dedim?
Ay.
Bak.
Üstüm.
Ben yerime oturuyorum, tamam mı?
Dur, üstünü giyeceksin. Niye üniformanı giymedin?
Ay.
Şöyle maskemi de açayım. Heh, tamam.
Ben açtım bile.
Ben de. Hı.
Kitaplarımızı unuttuk.
Tabii ya.
Değil mi? Dur benim dolabım şuradaydı.
Evet. Benimki de buradaydı.
Ay şu dolap açıl.
Ay buradaydı. Hı.
Asya bu dolap niye açılmıyor bakar mısın?
<laughs>
Evet çocuklar şimdi ben de öyle açayım. Şimdi ben öyle gelirim. Ve şimdilik Asya sana ceza Okula geç kaldığın için. Tamam mı? Ve diğerinde de temizlik yapacaksın okulda.
Öğretmenim saat 8'deydi ders. Ve 8 şu anlık.
Evet ama şimdi derse başlıyoruz. Daha sonra sen de cezanı yapacaksın çünkü okula geç.
Yapmayacağım. Çünkü saat 8'e geldim. Siz de 8'de gelin dediniz. Ve ben artık okuldan ayrılacağım.
Tamam.
Haberiniz olsun bu cezalardan.
Ders başlıyor. Şimdi. Çok efendim.
Ha Ela, bir fikrim var. Hani öğretmen müdürün odasına gitti ya. Okuldan kaçmaya ne dersin? Zaten bizim görevimiz var.
İstiyorsan
Daha unicorn'a dönüşeceğim ben. Sen de tavşana.
kaçabiliriz.
Hadi kaçalım.
Ama öğretmenlerin gerekli var, değil mi?
Evet hadi kaçtık zaten biz.
O arada şakacıktan öğretmen böyle olmuş olsun mu?
Heh, başlattım ki. Ay şimdi bizim bir şey yapmamız lazım. Dönüşmemiz lazım. Unicorn dönüşümü. Heh. Dönüştük. Haydi gel şimdi bizim... Durun bir dakika, bir sürü zombi var. Ayrılmamız lazım. Hadi 3 deyince ayrılıyoruz. 1, 2, 3.
2, 3. Tavşan gücü.
Bir bakalım nerede zombi var. Hemen bakmam lazım. Oo, bir iksir. Hemen içmeliyim. Ama bir bakmam lazım yazılışına. Anladım. Tamam. Alalım o zaman, içelim.
Asya, hangi yüzü alayım? Şu yüzü alayım mı?
Oh, zombi sesi var. Kuaförün orada. Hemen gitmeliyim. Bir bakmalıyım. Belli kuaförcüye saldırıyor.
Tar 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 tar.
Hayır. Hayır. Unicorn gücü.
Buradayım zombi. Tavşan gücü.
Hızlı dönüşüm.
Merhaba, ben seni kurtardım. Sen de beni kurtarmışsın değil mi?
Evet, <laughs> teşekkürler. Ama bir yere ışınlandım gerisi hatırlıyorum. Ve ben de hatırlamışım, kurtarmamıştım beni. <laughs> Herhalde beni bir şey için ışınlandım ya. Hadi eve gidelim. Biz fazla gün.
Öksürdüm ya. Evet, iyileştirdim.
Ben de iyileştirdim.
Aferin. Şimdi insan dönüşümü yapabiliriz. Çünkü burada işimiz bitti.
İnsan dönüşümü.
İnsan dönüşümü. Ela, ben oraya ışınlanacağım. Sen de uçarak gelirsin, tamam mı?
Tamam.
Işınlanma gücü. Işınlandı. Şimdi Ela da geliyor buraya.
Uçma gücü.
Hı. Ben eve terliklerimi giyeyim ilk önce, eve girmeden önce. Bir dakika, telefona mesaj gelmiş.
Asya, ben evin yakınındayım, eve geliyorum, merak etme.
Hı. Tamam, ben zaten terliklerimi giyiyordum. Tut. Heh, geldin mi? Ben de şöyle terliklerimi giymiştim. Hadi gel içeri girelim. Dur, ilk önce terliklerini giy ve zırhını çıkar.
Tamam, burada.
Bu arada o zaman uçarak giyin. Çünkü pislensin istemiyorum. Yani çok şey yaptım. Bilgisayar odasından bir kameralara bakayım. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gerçek hayat hikayesi oldu video. Ama lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben sizi seviyorum.